Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle balaklava örüyoruz. Bir diğer deyimiyle kar maskesi, kar beresi örüyoruz. Bunun için de kullanacağımız bu şekilde kendinden ilmekli yünler olacak. Bunu örmek için örgü bilmenize kesinlikle gerek yok. Sadece beni izleyerek ve parmaklarınızı kullanarak benimle birlikte sizler de örebileceksiniz. Hazırsanız gelin başlayalım.
İlk ilmeği alıyorum. Hemen ardından gelen ikinci ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde. Ardından bir sonra gelen ilmeği tekrar bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bir sonraki gelen ilmeği bu ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Tekrar bir sonraki ilmeği ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Bu şekilde zincir çekerek ilk tabanımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde toplamda 44 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir sonraki aşamada son ilmeğim ile ilk başlangıç ilmeğimi üst üste getirerek ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi artık zincirlerin şuradaki şu kanatlarını öreceğiz. Bakın şu kanatlarına. Evet, devam edelim. Bakın yine şuradaki ilmeklerimiz zincirin tek kanadından geçirdim. Sıradaki ilmeği sıradaki zincirin kanadından geçirdim. Sıradaki ilmeğimi bakın şuradaki zincir kanadından geçirdim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bütün ilmekleri geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bütün ilmekleri geçiriyorum. Tüm sırayı bu şekilde bütün ilmekleri ördük. Şimdi arkadaşlar ikinci sırada tekrar bu ilmeklerimizin içerisinden ilmek geçirerek devam edeceğiz. Sıra başına geldiğimizde ilk ilmeğimizi bu şekilde işaretledim. Şimdi sırada gelen buradaki ilmeğimizi bu ilmeğimizin içerisinden geçirdim.
Ve işaretimi buraya takıyorum. Burası bizim başlangıç ilmeğimiz. Devam edelim. Bir sonraki ilmekleri aynı bu ilmeği oluşturduğumuz ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Bakın buradaki ilmeği oluşturduğumuz ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Tek yaptığımız esasen bu. Yani baştan sona öreceğimiz örgü tekniği bu şekilde arkadaşlar. Biz bu şekilde dairesel olarak 25 sıra düz örerek devam edeceğiz. Ben kamera arkasından 25 sıra örerek dönüyorum. Evet arkadaşlar, toplamda 25 sıra ördüm. Bakın yumuş yumuş dokusu var. İnanılmaz güzel. Bu şekilde atkı olarak kullanabilirsiniz tabii ki. Eğer atkı olarak kullanacaksanız burada örgümüzü bitirebiliriz. Ancak biz devam edeceğiz. Başlangıç ilmeğimiz buradaydı. Buradan itibaren ilmek eksilteceğiz. Bu noktada da yine örüyoruz. Bakın bu şekilde ördük. Bu ilmeği bir sonraki ilmekle birlikte alıyorum ve tekrar örüyorum. Sıradaki ilmeği örüyorum. Bu iki ilmeği birlikte alıyorum ve tekrar örüyorum. Sıradaki ilmeği örüyorum. Bu iki ilmeği alarak tekrar örüyorum. Sıradaki ilmeği örüyorum. Bu iki ilmeği alarak tekrar örüyorum. Ve bu şekilde bakın ilmeklerimizi kesmiş oluyoruz. Arkadaşlar bu sıramızda toplamda 17 adet ilmek kesmiş olduk bu şekilde ve geri kalan bütün ilmekleri örerek işaretli bölümümüze kadar örerek sıramı tamamladım. Şimdi bu sırada arkadaşlar bir önceki sırada kestiğimiz ilmekleri zincir çekerek, yani 17 adet zincir çekerek tekrar yerine koyacağız. Yani örgümüze başlarken yaptığımız gibi buradan itibaren sayalım. İlmeğin içerisinden ilmek geçiriyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, kamera arkasından 17 tane zincirimi çektim ve örgüme devam edeceğim. Bakın buradaki son ilmeğimle devam ediyorum. En son ilmeğimi içerisinden geçiriyorum ve geri kalan bütün ilmekleri yine aynı şekilde örerek sıra başına kadar sıramızı tamamlıyoruz.
Bakın tekrar sıramızın başına geldik. Burada arkadaşlar tıpkı başlarken yaptığımız gibi, burada yaptığımız gibi burada da zincirlerin tek kanatlarından ilmekleri örerek sıramızı tamamlayacağız. Bir önceki sırada yaptığımız zincir dokumuz, hemen sıradaki ilmeği zincirin tek kanadından geçiriyorum. Tekrar yapalım. Zincirin tek kanadından ilmeğimi geçiriyorum. Burada arkadaşlar ilmek atlamadan örmeye özen gösterelim. Bu şekilde tıpkı başlangıçta yaptığımız gibi bütün zincirleri tek tek örerek daha önce kestiğimiz ilmekleri tekrardan oluşturmuş oluyoruz. Tüm zincirden 17 adet, toplamda 17 adet zincir çıkardıktan sonra örgümüzün geri kalanını tıpkı şurada olduğu gibi devam ediyoruz. Bu şekilde birkaç sıra öreceğiz arkadaşlar. Örgümüze düz bir şekilde devam edip birkaç sıra ördükten sonra döneceğim. Arkadaşlar kamera arkasından ben 1, 2, 3, 4, 5 sıra düz bir şekilde ördüm. Burada arkadaşlar açtığımız pencerenin hemen yanındaki bir ikinci ilmeğin üzerine kadar geldim ve ben buraya bir tane işaret koyuyorum. Bu şekilde işaretimi koydum. Arkadaşlar işaret koyduğum ilmeğimi örüyorum. Sonra gelen iki ilmeği tek seferde örüyorum. Yani bir tane ilmek eksiltmiş oluyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane de çift olarak örüyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane çift. Yani bir tek bir çift olarak şu işaretli yere kadar örerek dönüyorum.
Evet, işaretli bölüme kadar bu şekilde ördüm arkadaşlar. Şimdi bir sıra sadece düz örüyorum. Hiçbir şekilde eksiltme yapmadan örmeye devam ediyorum. Bu arada bir tane yumağım şu noktada bitmiş oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sıra düz ördüm ve yine işaretli noktaya geldim. Bu arada normalde bir yumak bize yetiyor ancak ben tavşan şeklinde bir kulak da hazırladığım için ipimiz bu noktada bitmişti. Eğer siz benim gibi kulak yapmayacaksanız, sadece bere yapacaksanız sadece bir tane yumaktan örebilirsiniz. Şimdi eksiltme yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yine işaretli ilmeğimi örüyorum ve işaretimi buraya koyuyorum. Bütün ilmekleri çift olarak öreceğiz. Bu sıradaki bütün ilmekleri bu şekilde çift olarak örüyoruz. İki ilmeği aynı anda alıyoruz ve örüyoruz. İki ilmeği aynı anda alıyoruz ve örüyoruz. İşaretli noktaya gelinceye dek sıramızı bu şekilde çifter çifter örerek dönüyorum. İşaretli ilmeğime kadar ördüm, sıramı tamamladım. Ve arkadaşlar bu sırayı sadece bütün ilmekleri düz örerek hiçbir eksiltme yapmadan ilerliyoruz ve işaretimi yine aynı noktaya koyuyorum. Bütün ilmeklerimi eksiltme yapmadan örüyorum. İşaretli noktaya kadar bu şekilde tamamlıyorum sıramı. Evet, tekrar işaretli ilmeğime geldim ve son kez arkadaşlar bütün ilmekleri çift olarak örerek örgümüzü tamamlayacağız. Tüm ilmekleri bu şekilde çift örüyorum. Tüm ilmeklerimi çifter çifter ördüm ve son olarak 6 ilmeğim kaldı tepe noktasında. Burada hemen arkadaşlar ipimi kesiyorum. İlmekleri ipinden bu şekilde ayırıyorum ve iğneme geçirerek tepedeki şu 6 ilmeği iğneyle toplayacağım. Yün iğnesi yardımıyla bütün ilmekleri bu şekilde topluyorum arkadaşlar.
Yani örgümüz kısaca bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz buraya bir pompon koyabilirsiniz. Ancak ben bir sonraki videomda kulaklarını nasıl yaptığımı detaylandıracağım ve kulaklarımı dikeceğim.
Kar beremin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Sizler neler ördüğünüzü, beni izleyerek neler yaptığınızı Instagram hesabımdan paylaşabilirsiniz. Anlamadığınız ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Bugünlük bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.